Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu videoda meb Akademi giriş sınavında eğitimin temelleri konusunda çıkabilecek birkaç soruyu çözeceğim sizler için. Özellikle program geliştirme dersiyle ilgili sorular var bu videoda. Bütün seçenekleri tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Hemen ilk sorumuza bakalım. Seksek oyununda arkadaşlarının sıra beklemeden rastgele oyuna girdiklerini gözlemleyen Esin'in bir süre sonra sınıf içi etkinliklere sıra beklemeden rastgele katılmaya başladığı görülür. Esin'in davranışındaki bu değişim eğitimle ilgili aşağıdaki temel kavramlardan hangisiyle açıklanabilir? Sevgili arkadaşlar, seçenekleri kısaca aktarayım, açıklayayım, sonra cevabı birlikte bulalım. Gelişigüzel kültürleme, kültürel değerlerin genç kuşaklara aile ve toplum tarafından kendiliğinden aktarılması sürecidir. Geçici davranış, belli bir uyarıcının etkisiyle ortaya çıkan, uyarıcının etkisi geçtikten sonra ortadan kalkan davranışlardır. İlaç, alkol, bağımlılık yapan maddeler gibi. Refleksif davranış, doğuştan getirilen belli bir uyarıcıya karşı organizmanın gösterdiği belli, ani ve basit bir davranıştır. Basit davranışlardır. İçgüdüsel davranış, doğuştan getirilen, uyarıcısı genellikle belli olmayan, karmaşık ve uzun süreli, türe özgü davranışlardır. Ve son olarak kasıtlı kültürleme. Kültürel değerlerin okul veya benzeri kurumlar yoluyla bilinçli ve planlı olarak aktarılmasıdır. Şimdi sevgili arkadaşlar sorumuza geri dönelim. Bakın soruda diyor ki Esin'in davranışındaki bu değişim eğitimle ilgili hangi kavramla açıklanır diyor. Davranıştaki değişim deyince demek ki öğrenilmiş bir davranış. Bu seçeneklerde öğrenilmiş davranış olmayanları eleyelim. Bakın geçici davranış öğrenilmiş değildir. Refleksif, içgüdüsel davranışlar bunlar doğuştan getirilen davranışlardır. Öğrenilmiş davranış değillerdir. B, C ve D'yi eledik. Gelişigüzel kültürleme ve kasıtlı kültürleme kaldı. Sorumuza tekrar bakalım. Esin ne yapıyor arkadaşlar? Arkadaşlarını gözlemliyor. Sıra beklemeden rastgele oyuna girdiklerini gözlüyor ve ondan sonra o davranışı gösteriyor. Planlı programlı mı? Hayır, gözlem yoluyla gelişigüzel kendiliğinden gerçekleşiyor. O halde sorumuzun cevabı A seçeneği, gelişigüzel kültürleme. Diğer sorumuza bakalım.
Bir okuldaki öğretmenler öğrencilerin doğal afetlere ilişkin farkındalık kazanması için birlikte ders planı hazırlamıştır. Bu kapsamda matematik öğretmeni doğal afetlerin yıllara göre dağılımlarına ilişkin, dağılımlarına ilişkin öğrencilere grafik hazırlatmayı, Türkçe öğretmeni öğrencilere kompozisyon yazdırmayı, görsel sanatlar öğretmeni öğrencilere pano hazırlatmayı, sosyal bilgiler öğretmeni ise öğrencilere araştırma yaptırmayı planlamıştır. Buna göre öğretmenlerin planlamaları aşağıdaki program tasarımı yaklaşımlarından hangisinin kapsamında yer alır? beş seçeneğimiz var. beşini de inceleyelim kısaca arkadaşlar. Cevabımıza bakalım. A'daki yaşantı merkezi tasarıma bakalım. Her bir sınıf için ayrı bir program hazırlanır yaşantı merkezi tasarımda. Öğrenme ortamını öğrencilerin soruları ve beklentileri şekillendirir. Programlar okul yaşantısı sırasında öğretmen tarafından hazırlanır. Sevgili arkadaşlar, yaşantı merkezi tasarım der ki her sınıfın ihtiyacı diğer sınıftakilerden farklıdır. Bu yüzden eğitim başlasın, okul yaşantısı sırasında öğretmen öğrencilerin ihtiyaçlarına ve sorularına göre programı hazırlasın denir. Bu nedenle şunu da unutmayınız. Yaşantı merkezi tasarımda öğretmenlerin program geliştirme konusunda deneyimli, tecrübeli olması gerekir. B'deki süreç tasarımı. Amaç öğrencinin en iyi şekilde nasıl öğreneceğidir. Tüm konular için ortak bir öğrenme yöntemi kullanır. Problem çözme, karar verme, eleştirel düşünme, sunuş yoluyla öğretim ve benzeri. Arkadaşlar, sistem karar verir, programı hazırlayacak olanlar öğrenciler için en iyi öğrenme yöntemi diyelim ki problem çözme yöntemi. Bütün dersler için bu problem çözmeni, çözme yöntemi ortak öğrenme yöntemi olarak kullanılır. Yani bütün konular için, bütün dersler için bu yöntem kullanılır. Amaç öğrencinin en iyi şekilde öğreneceğidir. Beden eğitimi dersi içinde problem çözme, matematik içinde, Türkçe dersi içinde problem çözme yöntemi kullanılır. Konu tasarımı. Ders içindeki her bir konu ayrı ayrı ele alınır. Konuların birbiriyle olan bağlantıları önemli değildir. İçerik aşamalılık ilkelerine göre düzenlenir. Arkadaşlar, diyelim ki matematik dersindesiniz. Her bir konu başlığı için ayrıca bir program hazırlanır ve konuların birbiriyle olan ilişkisine bakılmaz. Tabii konu tasarımını dikkate alıyorsanız. Matematikte bu gerek bu olamayacağı için genellikle konu tasarımı kullanılmaz. Ama lütfen unutmayın. Eğer herhangi bir ders için konu tasarımı programı kullanılıyorsa unutmayın ki her bir konu için ayrı ayrı program hazırlanır. Ders için değil, dersin içindeki her bir konu için.
Geldik ilişkisel tasarım. Dersler ve konular birlikte ele alınır. Eşgüdümlü etkinliklerle dersler arasında ilişki kurulur. Konular ve dersler bir bütünlük içinde verilir. İşte arkadaşlar bakın burada programdaki dersler birbiriyle ilişkili bir şekilde dikkate alınır ve birlikte bir program hazırlanır. Eşgüdümlü etkinlikler düzenlenir diyor. Yani birbiriyle ilişkili, birbirini destekleyen etkinlikler düzenlenir. Bizim sorumuzda buna benzer özellikler vardı. Son tasarımı da konuşalım, sonra cevaba bakalım. Disiplin tasarımı. Her bir ders için program hazırlanır. Her bir ders birbirinden bağımsız olarak ele alınır. Konular derinlemesine incelenir. Yani burada da Türkçe dersi ayrı bir program, matematik dersi ayrı bir program, işte felsefe dersi ayrı bir program olarak ele alınır. Her biri birbirinden bağımsız olarak hazırlanır. Konu tasarımında dersin içindeki konular ayrı ayrı ele alınır ve programlar hazırlanır. Disiplin tasarımında her bir ders ayrı ayrı ele alınır ve programlar hazırlanır. Bizim sorumuzda arkadaşlar dikkat ederseniz öğrencilerin doğal afetlere ilişkin farkındalık kazanması için öğretmenler birlikte ders planı hazırlıyorlar. Matematik, Türkçe, görsel sanatlar ve sosyal bilgiler öğretmeni birlikte program hazırlıyorlar. Yani cevabımız ilişkisel tasarım, korelasyonel tasarım da deniliyor arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Bir program geliştirme çalışmasında uzmanlardan biri ihtiyaçların olması gereken davranışlar ile var olan durumların kıyaslanması yoluyla belirlenmesi gerektiği düşüncesini savunurken diğer uzman bir durumun varlığındaki yarar ile eksikliğindeki zararın kıyaslanması yoluyla belirlenmesi gerektiğini savunmaktadır. Bu iki uzmanın savunduğu ihtiyaç belirleme yaklaşımları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Sevgili arkadaşlar bakın ne kadar kolay bir soru. Uzmanlarımız ne diyor? Birincisi olması gereken davranışlar ile var olan durumların kıyaslanması diyor. İkincisi de bir durumun varlığındaki yarar ile yokluğundaki zarar diyor. Bunları düşünerek seçenekteki yaklaşımlara bakalım. Demokratik yaklaşım. Toplumdaki çoğunluğun ve referans gruplarının ihtiyacı programın da ihtiyacıdır. Her zaman bilimsel veya doğru kararlar ortaya çıkmayabilir. Arkadaşlar çoğunluk ne diyorsa programın ihtiyacı da odur demokratik yaklaşıma göre. Ama çoğunluğun istediği her zaman doğru olmayabilir. Bizim paragrafımızda çoğunlukla ilgili bir ifade yok. Her iki durumda da yok. O halde demokratik yaklaşım olan seçenekleri eliyorum. A ve C gitti. Geldik farklar yaklaşımına.
Gözlenen başarı düzeyi ile beklenen başarı düzeyi arasındaki fark ihtiyaçtır. Yani mevcut durum ile olması gereken durum arasındaki farktır ihtiyaç. Başka bir ifadeyle belirlenen hedefler ve bunların gerçekleşme durumu arasındaki farktır. Dikkat ederseniz birinci ifadede birinci uzman ne diyor? Olması gereken durum ile var olan durumu kıyaslayalım. Yani mevcut durumla olması gereken durum. Demek ki birinci uzmanın ifadesi farklar yaklaşımı. Seçeneklerde B seçeneğinde B farklar yaklaşımı yok arkadaşlar. Onu da eliyorum. Geldik betimsel veya analitik. Bakalım hangisi? Analitik yaklaşım. Gelecekte ortaya çıkması muhtemel durumlar analiz edilir. Varsayımlarla hareket edilir. Ulusal ve uluslararası şartlar ve yönelimler dikkate alınır. Betimsel yaklaşıma bakalım. Bir nesne, bilgi ya da becerinin varlığının getireceği yarar ile yokluğunda ortaya çıkan zarar arasındaki fark ihtiyaçtır. Mevcut durum analizine dayanır. İşte arkadaşlar bakın ikinci uzmanımızın söylediği ifade ne diyor? Bir durumun, bilginin, becerinin, nesnenin varlığındaki yarar ile ekliğin, eksikliğindeki, yokluğundaki zararın kıyaslanması. Demek ki ikinci uzman betimsel yaklaşımı savunuyor. Cevabımız D seçeneği. Diğer soruya bakalım. Meslek lisesinde öğrenim gören Ayşe'nin okulda edindiği becerileri kullanarak annesinin gençliğinde giydiği bir elbiseyi kendi giyebileceği şekilde dikmesi aşağıdaki psikomotor alan basamaklarından hangisinin kapsamında yer alır? Sevgili arkadaşlar, psikomotor alan basamakları şöyledir. Algılama, kurulma, kılavuzlama, beceri haline getirme, duruma uyma ve yaratma. Algılama, gözleme, farkında olmadır. Hangi beceriyi öğreneceksek ona dikkat etmek, gözlemektir. Kurulma, vücudu hazır hale getirmektir. Gözlediğimiz davranışı sergileyebilmek için vücudumuzu hazır hale getirmektir. Kılavuzlama, bir öğretmen eşliğinde o beceriyi sergilemektir. Yani Ayşe burada bir öğretmenin yardımıyla dikseydi elbiseyi, kılavuzlama olurdu. Beceri haline getirme kendiliğinden yapmadır. Bir beceriyi daha önce öğrendiği, daha doğrusu gözlediği ve öğretmen eşliğinde yaptığı beceriyi kendi başına yapabilmesidir beceri haline getirme. Burada beceri haline getirme var seçeneklerde. Duruma uyma, duruma uydurma, öğrenilen beceriyi başka bir duruma transfer etmedir. Farklı bir durumda kullanmadır.
Yaratma da o beceriyle ilgili yeni bir davranış üretmedir. Sevgili arkadaşlar bakın Ayşe ne yapıyor? Annesinin gençliğinde giydiği bir elbiseyi kendi giyebileceği şekilde dikiyor. Yani hem beceriyi kendiliğinden sergiliyor hem de farklı bir durumda kullanıyor. Okulda edindiği bilgileri, becerileri evde kendi giy- annesinin giysisiyle kullanıyor. Yani transfer ediyor o bilgisini. O halde cevabımız duruma uydurmadır arkadaşlar. Eğer seçeneklerde duruma uydurma olmasaydı o zaman beceri haline getirmeyi de koymaları gerekirlerdi. Cevabımız o olurdu. Ama burada bilgiyi, beceriyi transfer etmiş ve kendi başına yapmış. Bir program geliştirme uzmanı matematikte çıkarma işleminin kavranabilmesi toplama işleminin iyi öğrenilmiş olmasına, bölme işleminin kavranabilmesi de çarpma işleminin iyi öğrenilmiş olmasına bağlıdır açıklamasını yapmıştır. Bu uzmanın açıklaması aşağıdaki içerik düzenleme yaklaşımlarından hangisinin kapsamında yer alır? Sevgili arkadaşlar, seçenekteki, seçeneklerdeki içerik düzenleme yaklaşımlarına bakalım. Doğrusal programlama. Tyler ve Bloom'un ön koşul ilişkisi gerektiren derslere uygun bir yaklaşımdır. Aşamalılık ve ardışıklık söz konusudur. Yani konular arasında dikey bir ilişki söz konusudur. Yani bir konu öğrenilmeden diğerinin öğrenilmesi zordur. Bu nedenle program esnek değildir. Yani arkadaşlar bakın matematiği örnek olarak vermiş soruda. Birinci konu diyelim ki tek basamaklı sayılar. Birinci konuyu öğrenmeden ikinci konuyu öğrenmesi zordur. İki basamaklı sayıları öğrenemez öğrencinin. Toplama ve çıkarmayı öğrenebilmesi için tek basamaklı ve iki basamaklı sayıları öğrenmiş olması gerekiyor. Çarpma ve bölmeyi öğrenebilmek için de önceki konuları öğrenmiş olmak gerekiyor. Yani aşamalılık ve ardışıklık söz konusu. Paragrafımızda da tam da bu konudan bahsetmiş. O halde sorumuzun cevabı doğrusal programlama yaklaşımıdır. Ancak diğer videolarımda yaptığım gibi yine diğer seçenekleri de kısaca aktaracağım sizlere. Çekirdek programlama yaklaşımı John Dewey'in. Dersler ana bir tema etrafında birleşir. Merkezde belirlenmiş konu ya da dersler vardır ve herkes bunu almak zorundadır. Ortak ders. Örneğin buradaki psikopatoloji dersi gibi sevgili arkadaşlar. Merkezdedir ve herkes almak zorundadır. Her öğrenci bu çekirdek program etrafında ilgi duyduğu alanlarda ders alabilir. Seçmeli dersler. Yani spor danışmanlığı, rehberlik ve psikolojik danışma, eğitimde ölçme ve değerlendirme, aile danışmanlığı, program yönetimi gibi seçmeli dersler. Ama merkezdeki dersi hepsi alacak.
Esnek bir programlama yaklaşımıdır çünkü seçmeli dersler var. Uzmanlaşmayı sağlayan bir yaklaşımdır ve birden fazla uzmanlık seçeneği sunar. Dikkat ederseniz burada da birden fazla uzmanlık seçeneği var. Uzmanlaşma programın sonunda belirginleşir. Yani arkadaşlar öğrenci temel dersleri alır, ortak dersleri alır. Daha sonra seçmeli dersler yoluyla uzmanlaşacağı konuyu, programı belirler. Bu yüzden uzmanlaşma programın sonunda belirginleşir. Geldik modüler programlama, Vygotsky. Her ünitesi farklı bir bilgi ve beceri kümesi gerektiren derslerde kullanılır. Her bir ünite ya da ders kendi içinde anlamlı bir bütün oluşturur. Bu anlamlı bütünlere modül ya da öbek denir. Örneğin gelişim psikolojisi, ölçme ve değerlendirme, rehberlik ve psikolojik danışma, bunların her biri bir modül ya da öbektir. Her biri ayrı bir bilgi ve beceri kümesidir. Bunları topladığınız zaman eğitim bilimleri dersini oluşturur. Modüller arasında ilişki vardır ancak aşamalılık ve ardışıklık yoktur. Örneğin gelişim psikolojisini iyi bilen birisi öğrenme psikolojisini daha kolay öğrenebilir. İlişki var ama gelişim psikolojisini bilmeyen öğrenme psikolojisini öğrenemez diye bir aşamalılık yoktur. Bu nedenle oldukça esnek bir programlama yaklaşımıdır. Arkadaşlar öğrencinin belli bir sırayla gitmesi zorunlu değildir. İstediği modülden başlayabilir. Aşamalılık, ardışıklık yoktur ve program esnektir. Piramitsel yaklaşım. Bu e, herhangi bir bilim insanı yok, anonimdir arkadaşlar. Konular geniş ve genel bir içerikten dar ve özel bir içeriğe doğru düzenlenir. İlk yıllar geniş tabanlı konuların yer aldığı, giderek uzmanlaşmaya imkan veren bir daralmanın yaşandığı düzenleme şeklidir. Dikkat ederseniz bakın, geniş ve genel konular uzmanlaşma, uzmanlaşma gerçek, gerçekleştikçe dar, kap, dar kapsamlı ve özel konular. Burada da uzmanlaşma var. Dikkat ederseniz çekirdek programlamada da uzmanlaşma vardı. Ancak arkadaşlar burada öğrenci programa başlarken ve programı bitirdikten sonra hangi konuda uzmanlaşacağı kesinlikle bilinmektedir. Bu nedenle program esnek değildir. Ama çekirdek yaklaşımda program esnekti. Öğrenci seçmeli dersler yoluyla kendisi belirliyordu uzmanlaşacağı alanı. Burada önceden belli. Geldik sarmal programlama yaklaşımı. Bruner'indir. Konuların genişleyen, derinleşen ve giderek zorlaşan bir yapıda olduğu eğitim durumlarında kullanılır. Eski konular yeri geldikçe ve gerektikçe tekrar edilir. Her tekrar öncekinden daha geniş ve ayrıntılıdır.
Konular kendi içinde ve birbiriyle ardışıklık ve aşamalılık ilişkisi içindedir. Arkadaşlar bakın, doğrusal programlama gibi burada da aşamalılık var, ardışıklık var. Ama burada konular gün geçtikçe, zaman ilerledikçe genişlediği için sürekli tekrarlar yapılır. Genişletici tekrarlar yapılır. Özellikle yabancı dil öğretiminde kullanılır. Bu yüzden e, doğrusal programlamaya göre biraz daha geniş kapsamdır. Giderek genişler konu kapsamı. Cevabımızı zaten doğrusal programlama olarak bulmuştuk. Gelelim bu videodaki son sorumuza. Yeni geliştirilen bir programın pilot okullarda uygulanması sürecinde öğretmenler program kazanımlarının öğrenci seviyesinin üzerinde olduğunu, bu nedenle öğrencilerin kazanımlara ulaşmada zorlandıklarını ifade etmişlerdir. Ayrıca programdaki kazanımların birbirleriyle tutarlı olmadığını da belirtmişlerdir. Buna göre program geliştirmenin kuramsal temellerinden göz ardı edilenler aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Sevgili arkadaşlar bakın dikkat edin. Program kazanımlarının öğrenci seviyesinin üzerinde olduğunu ifade ediyor uygula öğretmenler. Aynı zamanda kazanımlarında birbirleriyle tutarlı olmadığını belirtiyorlar. Seçeneklerimizdeki temellere, program geliştirmenin temellerine bakalım. Psikolojik temel. Nasıl öğreteceğiz sorusuna cevap arar. Bireylerin hangi yaşta hangi özellikleri gösterdiğini gelişim psikolojisi ile biliriz. Yani bu yaştaki çocuklar bunları bunları gösterir, bu yaştakiler bunları gösterir, bunlara sahip olur. Gelişim psikolojisinden bunu biliriz. Öğrenme psikolojisi de en kolay öğrenme hangi yöntem, araç ve gereçlerle olur konusunda bize yardım eder. İşte arkadaşlar, öğrenme öğretme süreçleri planlanırken psikolojik temelden yararlanırız. Hedeflerin ulaşılabilirliği sorgulanırken psikolojik temelden yararlanırız. Yani bu yaştaki çocuklar hangi özelliklere sahiptir, hangi özellikleri kazanabilir, yani hangi hedeflere ulaşabiliriz? Dikkat ederseniz burada ne var? Program kazanımlarının öğrenci seviyesinin üzerinde olduğunu ifade ediyor öğretmenler. Yani psikolojik temel dikkate alınmamış, öğrenci seviyesine uygun değil, hedefler ulaşılabilir değil. O halde birinci temelimiz psikolojik temeldir. İzninizle hemen psikolojik temel olmayan seçenekleri eliyorum. A ve B kaldı. Gelelim diğer temele, fels ekonomik temel. Programların gerçekçi, mevcut olanaklarla uyumlu, israftan kaçan ve ekonomik kalkınmayı destekleyecek şekilde düzenlenmesidir. Hayır, burada kazanımların birbiriyle tutarlı olmadığından bahsediyor. Ekonomik temel değil.
Felsefi temel. Niçin eğitiyoruz sorusuna cevap arar. Programa bakış açısını, yaklaşım tarzını, anlayışı belirtir. Programın temel yapısının oluşturulmasında yararlanılır ve bu nedenle program geliştirme çalışmalarına yön verir. Şimdi buraya dikkat lütfen. Hedeflerin iç ve dış tutarlılığını sağlamada kullanılır ve hedefleri önem sırasına koyarken kullanılır. Arkadaşlar, hedefler birbiriyle tutarlı mı? Çelişiyor mu? Bunlar felsefi temelin konusudur. Burada da öğretmenler ne demiş? Kazanımlar birbiriyle tutarlı değil demiş. O halde ikinci temelimiz de felsefi temel arkadaşlar. Cevabımızı A olarak bulduk. Ancak sosyal temele de kısaca değinmek istiyorum. Sosyal temelde program toplumun ihtiyaç ve beklentilerine, sosyal ve ekonomik yapısına, kültürüne uygun olmalıdır. Programlar bireyin sosyal gelişimini ve topluma uyumunu sağlayacak biçimde hazırlanmalıdır. Ve şunu unutmayınız, programın amaçlarından biri bireyin topluma uyumunu sağlamaktır. Bu sosyal temelle ilgilidir. Cevabımızı A olarak zaten bulmuştuk. Sevgili arkadaşlar, elimden geldiğince bütün seçenekleri açıklamaya çalıştım. Açık ve anlaşılır bir şekilde aktarmaya çalıştım. Yine de yanlış ifade ettiğim yerler varsa, anlamadığınız yerler varsa lütfen yorumlarda yazın, cevaplamaya çalışacağım. Diğer soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.